Merhaba arkadaşlar, benim adım Ömer. Bugün sizlerle kanalımın açılış gününü kutlayacağız. Evet, çok güzel bir gün. Bugün en mutlu günümden birindeyim. Arkadaşlar merak etmeyin, videolar çok yakında ama çok yakında gelecekler. Minecraft Survivor videoları gelecek. Şey, rehberlik edeceğim. Siz devam etsin mi diye siz şeyleri yorumlara yazarsınız. Videomu layklayın lütfen. Lütfen. Ve saçma sapan yorumlar atmayın.
Söyleyin ben
Şu an bilgisayarımda çok az oyunlar var. İki tane oyun var. İşte iki Sosyal'la N F S Undercover var işte.
Yemeklerin
Ne diyebilirim başka arkadaşlar? Lanet olsun adamın, lanet olsun. <laughs> Çok şey gülücü bir şey söyledim. Minecraft Creative Mode'da size bir şeylerin yapımını öğreteceğim hem arkadaşlar.
Elimizi anlattım.
Hmm, öğreteceğim işte. <laughs> Onlar küçük şeyler olacak. Yani açıkçası büyük şeyleri o kadar çok sevmiyorum. Yani bilmiyorum ne sevmiyorum. Nereden çıkarıyorum ben bunları? Anlamıyorum kendimi hiç.
Adeta Kur'an-ı Kerim'in sunduğu bilginin düşüşü şeytandan.
Ne diyebilirim? Bu kadar. Görüşmek üzere.